Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi bir Ekim Terazi yeni ayının burçlara etkileriyle sizlerle birlikteyim arkadaşlar. İkinci videoda çekeceğimi söylemiştim. Genel etkilerini paylaştım. Ee, bunları genel etkilerinden bahsettim. Bunu YouTube kanalımda ve sosyal medyalarda bulabilirsiniz. Ee, ülke, kolektif ve genel etkilerinden e, bahsetmiştim. Yeni ayın neler getireceğini. Evet, sert bir yeni ay e, bizleri bekliyor. yirmi bir Ekim'de Terazi burcunda Chitra Nakshatra'da ve e, orada bir gezegen e, birikimi olacak. Bir stelyumla gerçekleşecek. Bizim ülkemiz adına da tabii onun da bir e, <laughs> terazide stelyumu var ülkemizin arkadaşlar. O yüzden yoğun etki alacağız. Bunun etkilerini paylaştım. Onu izleyebilirsiniz. Şimdi burçlarla devam ediyorum. Evet, burçları çok istediğiniz için yapıyorum. Aslında e, astroloji burçlardan ibaret değildir. Her koç burcu koç değildir arkadaşlar. Her, her koç burcuna bu söyleyeceklerim hitap etmeyecektir muhtemelen. Sizin yüzde otuzluk bir kısım ancak tutabilir. E, diğeri yüzde yetmişlik kısım sizin kendi haritanızın vaadiyle alakalıdır. E, gezegen takılımı var mı? Etki alan gezegeniniz var mı? Yeni aya görünüm yapan, e, işte daşasını yaşıyor musunuz? Bunlar tabii ki hepsi kendi haritanızla alakalıdır. Sadece bir kısmını yaşayabileceğiniz konuları genel anlamda e, bahsetmek için e, burçları çekiyorum. Evet, hemen çok fazla uzatmadan Koç burçlarıyla Vedik astroloji ve Sidereal Zodiac'a göre dinleyebilirsiniz. Bunun da altını çizmek istiyorum. Batıya göre tutmayacak, uymayacaktır. Çünkü derecesel kayma vardır. Onlar da e, farklı derecelerde gerçekleşecek yeni ay. E, daha farklı olacak. Onlar da daha son derecelere doğru, terazinin son derecelerinde gerçekleşecek. E, bizde dört derecelerinde, onların son derecelerine geliyor. Bir yirmi üç yirmi dört derecelik bir kayma söz konusu oluyor. O yüzden de e, lütfen e, Vedik astrolojiye göre. Eğer Vedik burçlarınızı bilmiyorsanız YouTube kanalımda videolar mevcut arkadaşlar. Nasıl çıkartabilirsiniz haritanızı ücretsiz bir şekilde anlattım videolarda. Oradan e, hangi programı kullanıp öğrenebilirsiniz. Hepsi mevcut. Yardım alabilirsiniz oradan. E, tabii yine harita danışmanlığı da alabilirsiniz. Onlarla uğraşmak istemiyorsanız tüm danışmanlıklarımızı da veriyoruz Vedik astroloji üzerine. WhatsApp numaralarından ulaşabilirsiniz. Evet Koç burçları, hazır mısınız? Yeni ay ilişkiler evinizde doğacak. yedinci evinizde çünkü tam karşıda. Partnerlerle veya iş ortaklarınızla dengeyi yeniden kurma zamanı geliyor Koç burçları için. Burada eski dengesizlikleri bırakıp yeni bir ortaklık fırsatı kapınıza gelebilir. Kapınızı çalabilir e, Koç burçları. Anahtar kelimeniz haklı olmaktan çok huzurlu olmayı seçin yeni ayda sizin için. Boğa burçları, günlük rutinlerde iş ve sağlık alanınızda yenilik başlatabilirsiniz burada. E, ruhunu yoran iş veya kişilerden özgürleşmeyi seç yeni ayda e, boğa burçları. Daha verimli, daha sade bir yaşam düzeni geliyor senin için. Anahtar kelimen düzene giren enerji bereketi çağırır. Evet, düzene sokun hayatınızı, bereket aksın hayatınıza boğa burçları. İkizler burçları yaratıcılık, aşk ve kendini ifade alanında büyük yenilemeler.
Geliyor size bu yeni ay. Bir proje, sanat, iş e, hikayesi yeniden doğabilir e, arkadaşlar. Eskide olan bir durum tekrardan yeniden tekrar edebilir. Kalbini güzelliklere hizala, enerjin yükselecek. Kalbini güzelliklere aç. Anahtar kelimeniz ise kendini ifade etmek ruhun nefesidir. E, İkizler burçları. Evet, yengeç burçlarına geldik. Ben de bir güneş ve yükselen yengeç olarak <laughs> merak ediyorum bakalım bize neler varmış burada. Ee, evet, bizim e, ev alanımızda, ev yuva alanımızda, dördüncü evimizde gerçekleşecek e, yeni ay. Ev, aile, iç huzur alanında yeni başlangıçlar yapabilirsiniz yengeç burçları. Taşınma, ev düzeni, aileyle barışma gündeme gelebilir küs veya kırgınlıklar varsa. Köklerini şifalandır, çok önemli. Köklerinizi, atalarınızı şifalandırın bu yeni ayda. Güven duygun güçlenecek. Evet, güveninizi kazanmak için kök, hem kök çakra çalışmaları yapabilirsiniz. Köklerinizi de şifalandırabilirsiniz. Anahtar kelimeniz evinin enerjisi, ruhunun aynasıdır. Evet, yengeçler anaçtırlar, evlerine çok bağlıdırlar. İşte, ve sizin e, o enerjinizle e, o ev aslında, o evin içindeki enerji sizin enerjinizle alakalıdır. O yüzden enerjinizi yüksek tutun. Aslan burçları yeni ay iletişim evinizde. Fikirlerin, yazıların, sözlerin güç kazanacak. Sosyal medya ile uğraşanlar varsa görünür olabilirsiniz sosyal medyada. Yeni iş bağlantıları da kurabilirsiniz aslan burçları bu yeni ayla beraber. Peki sizin anahtar kelimeniz sözün kaderini şekillendirir. Burada sözlerinize dikkat edin aslan burçları ve e, sözleriniz burada mühür gibidir e, yeni ayda. Ne istiyorsanız aslında onu dile getirin, onun çalışmalarını yapın. Dilinizde, dilin kemiği yoktur, aman dikkat edin. Kötü söylersiniz, kötüyü çekersiniz. Başak burçları gelir, kazanç ve değer alanında yeni düzen geliyor size. Yeni ay ile birlikte yeteneklerinizi daha kazançlı bir formda sunma zamanı aslında. Kendine e, biçtiğin değeri yükseltmen gerekiyor. Kendinle barışık ol, değerini bil. Anahtar kelimen kendine verdiğin değer evrenin ölçüsüdür. Evet, kendinize değer vermiyorsanız, hiçe sayıyorsanız orada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Terazi burçları, senin yeni ayın, yeni bir sayfan açılıyor. Sizin burcunuzda gerçekleşecek. Kimliğini, tarzını, enerjini yeniden tanımlayabilirsin. Kendine dürüst ol, maskeleri bırak. Kendinize dürüst olun. Bu yeni ayla birlikte. Anahtar kelimeniz zarafetin senin gerçek gücündür. Bunu kullanın. Akrep burçları kapanış ve içsel arınma zamanınız sizin yeni ayla. Bir dönemin perde arkası netleşiyor. Evet, ruhsal farkındalık, rüyalar ve sezgiler artabilir sizin için. on ikinci evinizde gerçekleşecek bir yeni ay çünkü on ikinci ev moksha evidir. E, işte kapanışlar, sonlanmalar, işte inziva, aslında spiritüel de çok güçlüdür. Rüyalara dikkat edin, sezgileriniz artacak akrepler. Kendileri de zaten sekizinci ev teması, onlarda da bu derin <laughs> derin düşünceler ve <laughs> var zaten. Evet, orada peki sizin anahtar kelimeniz bitiş, yeniden doğuşun bir adımıdır. Bitişlerden korkmayın, yeniden doğuşunuz olacaktır. Yay burçları yeni ay sosyal çevrenizde yenilenme getiriyor. on birinci evinizde gerçekleşecek. Yeni gruplar, dostluklar veya projelerde büyüyebilirsiniz. Oraya iyi asılın.
E, kolektif çalışmalarda ön plana çıkabilirsiniz. Evet, topluluklar, toplu gruplar, kalabalık gruplar, arkadaş ortamı e, çok aktif olacak yay burçları. Anahtar kelimeniz birlik bilincinle hareket eder, ederseniz ışık saçabilirsiniz, ışıldayabilirsiniz. Birlik bilincinde olun lütfen. Oğlak burçları kariyer ve toplum önündeki imaj alanınızda güçlü başlangıçlar getirebilir. onuncu evinizde olacak çünkü. Yeni bir iş, statü veya yön değişimi getirebilir size. Liderliğin sınanıyor ama parlamak için ideal bir zamandasın. Oğlak burçları. Anahtar kelimen gücün istikrarında saklı. Ne kadar istikrarlı olursanız, istekli olursanız o kadar başarı getirir bu yeni ay size. Çünkü tam da kariyer alanınızda gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet, geldik kova burçlarına. Bir kahvemi içeyim arkadaşlar. Çok hızlı anlattım sanıyorum. Biraz bir yudum kahvemi içeyim. <laughs> Çok uzatmamak istiyorum. O yüzden hızlıca hızlıca. Kova burçları yeni ay bilgi, eğitim ve inanç alanınızda e, sizi destekleyecek. Orayı genişletecek arkadaşlar. E, yeni ayınız bilgi, eğitim ve inanç alanında genişletme getirecek sizin hayatınıza kova burçları. Yeni bir kursa başlayabilirsiniz. Yeni bir e, seyahat veya öğrenmek figürleriyle karşılaşabilirsiniz. Yeni bir eğitime girebilirsiniz. Eğitim alabilirsiniz. Ruhsal vizyonunuz yenileniyor. Belki bir e, astroloji eğitimi, belki bir işte tarot eğitimi, belki bir ım, şifa çalışmaları, belki işte Reiki'dir, Kukai'dir. Bunları belki o alanlara girme, eğitimini alma, işte numeroloji, e, farklı farklı alanlar var biliyorsunuz ki o alana yönlenebilirsiniz. Anahtar kelimeniz bilgi ruhun özgürlüğüdür. Evet, öğrenme ve e, o alanı genişletme zamanı sizin için. Geldik son burçlarımıza. Balık burçları finans, ortaklar, gelirler ve dönüşüm alanında yeni bir dönem getiriyor size bu yeni ay. Enerjini kiminle paylaştığına dikkat et. Balık burçları, bir borç, bağ veya yük kapanabilir. Evet, bir borcun, bir bağın, ayak bağı olan sana bir şeyin e, orada e, kapanmaya gidebilirsiniz. Yük gibi gördüğüm. Anahtar kelimeniz bırakman en derin şifadır. Evet, bir şeyleri bırakmanız gerekiyor balık burçları. Çok fazla didikliyorsanız, çok fazla kafanıza takıyorsanız, çok fazla düşünüyorsanız eğer, bırakamıyorsanız, hırs, e, intikam, işte hep böyle e, kötü enerjiler çalıştırıyorsanız, sizin canınızı yakanlara, belki de sıkıntı yaratanlara işte bazen bırakmayı seçmelisiniz balık burçları. Bu sizin için yeni ayda çok özel. Genel temaya bakarsak eğer tüm burçlar için yeni ay herkese denge, güzellik, yeni düzen çağrısı yapıyor aslında arkadaşlar. Mars'ın ateşiyle Venüs'ün zerafetiyle birleştiğinde yaratım gücü doğuyor aslında. Evet, burada e, terazi Venüs yönetimli bir e, burç. Venüs e, ama Chitra Nakshatra'da Mars yönetimli bir e, gezegen. O yüzden de Mars'la Venüs'ün birleşimi bir şey oluyor burada. Bir yeni ay yaşayacağız. Bu da yaratım gücünü çok fazla ortaya çıkartan bir durum. Haydi asılın bakalım bütün işlerinize. Evet. Herkese kolaylıkla geçmesini diliyorum yeni ayın. İnşallah güzellikler getirsin sizlere. Eğer ki benimle yeni karşılaştıysanız lütfen emeğe saygı adına, alver dengesi adına beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin.